Darbe, darbe, darbe.
Impact, impact, impact.
Önemli, önemli, önemli.
Important, important, important.
Geliştirmek, geliştirmek, geliştirmek.
Improve, improve, improve.
İçinde, içinde, içinde.
In, in, in.
Dahil etmek,
Include,
dahil etmek,
include,
dahil etmek.
include.
İçermek,
Including,
içermek,
including,
içermek.
including.
Arttırmak,
Increase,
arttırmak,
increase,
arttırmak.
increase.
Aslında, aslında, aslında.
Indeed, indeed, indeed.
Belirtmek,
Indicate,
belirtmek,
indicate,
belirtmek.
indicate.
Bireysel,
Individual,
bireysel,
individual,
bireysel.
individual.
Endüstri,
Industry,
endüstri,
industry,
endüstri.
industry.
Bilgi,
Information, information, information.
bilgi, bilgi. İçeri, içeri, içeri.
Inside, inside, inside.
Yerine, yerine, yerine.
Instead, instead, instead.
Kurum,
Institution, institution, institution.
kurum, kurum. Faiz, faiz, faiz.
Interest, interest, interest.
İlginç,
Interesting, interesting, interesting.
ilginç, ilginç. Uluslararası,
International,
uluslararası,
international,
uluslararası.
international.
Röportaj yapmak, röportaj yapmak, röportaj yapmak.
Interview, interview, interview.
İçine, içine, içine.
Into, into, into.
Yatırım,
Investment, investment, investment.
yatırım, yatırım. İçermek,
Involve,
içermek,
involve,
içermek.
involve.
Sorun, sorun, sorun.
Issue, issue, issue.
B T, B T, B T.
It, it, it.
Öğe, öğe, öğe.
Item, item, item.
Onun, onun, onun.
Its, its, its.
Kendisi.
Itself.
Kendisi.
Itself.
Kendisi.
Itself.
Görev.
Job.
Görev.
Job.
Görev.
Job.
Katılmak.
Join.
Katılmak.
Join.
Katılmak.
Join.
Sadece.
Just.
Sadece.
Just.
Sadece.
Just.
Tut.
Keep.
Tut.
Keep.
Tut.
Keep.
Anahtar.
Key.
Anahtar.
Key.
Anahtar.
Key.
Çocuk.
Kid.
Çocuk.
Kid.
Çocuk.
Kid.
Öldürmek.
Kill.
Öldürmek.
Kill.
Öldürmek.
Kill.
Tür.
Kind.
Tür.
Kind.
Tür.
Kind.
Mutfak.
Kitchen.
Mutfak.
Kitchen.
Mutfak.
Kitchen.
Bilmek.
No.
Bilmek.
No.
Bilmek.
No.
Bilgi.
Knowledge.
Bilgi.
Knowledge.
Bilgi.
Knowledge.
Kara.
Land.
Kara.
Land.
Kara.
Land.
Dil.
Language.
Dil.
Language.
Dil.
Language.
Büyük.
Large.
Büyük.
Large.
Büyük.
Large.
Geçen.
Last.
Geçen.
Last.
Geçen.
Last.
Geç.
Late.
Geç.
Late.
Geç.
Late.
Sonra.
Later.
Sonra.
Later.
Sonra.
Later.
Kahkaha.
Laugh.
Kahkaha.
Laugh.
Kahkaha.
Laugh.
Yasa.
Law.
Yasa.
Law.
Yasa.
Law.
Avukat.
Lawyer.
Avukat.
Lawyer.
Avukat.
Lawyer.
Sermek.
Lay.
Sermek.
Lay.
Sermek.
Lay.
Öncülük etmek.
Lead.
Öncülük etmek.
Lead.
Öncülük etmek.
Lead.
Önder.
Leader.
Önder.
Leader.
Önder.
Leader.
Öğrenmek.
Learn.
Öğrenmek.
Learn.
Öğrenmek.
Learn.
En az.
Least.
En az.
Least.
En az.
Least.
Ayrılmak.
Leave.
Ayrılmak.
Leave.
Ayrılmak.
Leave.
Ayrıldı.
Left.
Ayrıldı.
Left.
Ayrıldı.
Left.
Bacak.
Leg.
Bacak.
Leg.
Bacak.
Leg.
Yasal.
Legal.
Yasal.
Legal.
Yasal.
Legal.
Az.
Less.
Az.
Less.
Az.
Less.
İzin vermek.
Let.
İzin vermek.
Let.
İzin vermek.
Let.
Mektup.
Letter.
Mektup.
Letter.
Mektup.
Letter.
Seviye.
Level.
Seviye.
Level.
Seviye.
Level.
Yalan.
Lie.
Yalan.
Lie.
Yalan.
Lie.
Hayat.
Life.
Hayat.
Life.
Hayat.
Life.
Işık.
Light.
Işık.
Light.
Işık.
Light.
Beğenmek.
Like.
Beğenmek.
Like.
Beğenmek.
Like.
Büyük ihtimalle.
Likely.
Büyük ihtimalle.
Likely.
Büyük ihtimalle.
Likely.
Astar.
Line.
Astar.
Line.
Astar.
Line.
Liste.
List.
Liste.
List.
Liste.
List.
Dinlemek.
Listen.
Dinlemek.
Listen.
Dinlemek.
Listen.
Biraz.
Little.
Biraz.
Little.
Biraz.
Little.
Canlı.
Live.
Canlı.
Live.
Canlı.
Live.
Yerel.
Local.
Yerel.
Local.
Yerel.
Local.
Uzun.
Long.
Uzun.
Long.
Uzun.
Long.
Bakmak.
Look.
Bakmak.
Look.
Bakmak.
Look.
Kaybetmek.
Lose.
Kaybetmek.
Lose.
Kaybetmek.
Lose.
Kayıp.
Loss.
Kayıp.
Loss.
Kayıp.
Loss.
Pay.
Lot.
Pay.
Lot.
Pay.
Lot.
Aşk.
Love.
Aşk.
Love.
Aşk.
Love.
Düşük.
Low.
Düşük.
Low.
Düşük.
Low.
Makine.
Machine.
Makine.
Machine.
Makine.
Machine.
Dergi.
Magazine.
Dergi.
Magazine.
Dergi.
Magazine.
Ana.
Main.
Ana.
Main.
Ana.
Main.
Sürdürmek.
Maintain.
Sürdürmek.
Maintain.
Sürdürmek.
Maintain.
Çoğunluk.
Majority.
Çoğunluk.
Majority.
Çoğunluk.
Majority.
Yapmak.
Make.
Yapmak.
Make.
Yapmak.
Make.
Adam.
Man.
Adam.
Man.
Adam.
Man.
Üstesinden gelmek.
Manage.
Üstesinden gelmek.
Manage.
Üstesinden gelmek.
Manage.
Yönetmek.
Management.
Yönetmek.
Management.
Yönetmek.
Management, manager, manager, manager.
Müdür, müdür, müdür. Birçok, birçok, birçok.
Many, many, many.
Pazar, pazar, pazar.
Market, market, market.
Evlilik, evlilik, evlilik.
Marriage, marriage, marriage.
Malzeme, malzeme, malzeme.
Material, material, material.
Önemli olmak, önemli olmak, önemli olmak.
Matter, matter, matter.
Mayıs, Mayıs, Mayıs.
May, may, may.
Belki, belki, belki.
Maybe, maybe, maybe.
Ben, ben, ben.
Me, me, me.
Kastetmek, kastetmek, kastetmek.
Mean, mean, mean.
Ölçüm, ölçüm, ölçüm.
Measure, measure, measure.
Medya, medya, medya.
Media, media, media.
Tıbbi, tıbbi, tıbbi.
Medical, medical, medical.